Pizza da var,
Şuraya geçelim mi?
Ne söyleyebiliriz?
burger de var.
Arda ile Şükran değil mi bunlar?
Evet onlar. Şükran ne ara İstanbul'a gelmiş ya?
Gelir gelmez de Arda'yı aramış.
Gel gidelim yanlarına, baskın verelim.
Dur dur dur. Baş başa oturmuşlar. Yani rahatsız etmesek mi?
Ya ne rahatsızlığı, gel. Yabancı mıyız biz?
Ne söylesek karar veremedim ya.
Çok fenasın.
Oo tabii.
Aa.
Merhaba.
Muhabbet koyu. Salepler de içiliyor. Ama bize hiç haber verilmiyor.
Hayda, nereden çıktınız abi siz?
Ne haber?
Gel öpeyim gel.
Hoş geldiniz canım. Hoş geldin Ezgi'cim.
Ne yapıyorsun?
Asıl sen hoş geldin Şükrancığım.
Siz nereden çıktınız ya? Devreniz vardı sizin.
Sizi gördük burada. Bir yanınıza uğrayalım dedik. E gelmişken bir salep ısmarlarsın herhalde.
İyi yaptınız ya. Ne güzel sürpriz oldu.
Değil mi, değil mi? Çok güzel düşünmüş arkadaşlar. Sağ olsunlar. Zaten hiç görüşmüyorduk onlarla ya. Çok iyi oldu.
Sen hep geliyor musun buraya?
Yo, hiç gelmiyorum. 40 yılın başı bir geldim. Ona da siz denk geldiniz. Sürprize bak.
Bir şey diyeceğim sana. Sen biraz gerildin mi?
Ya yok kardeşim, saçmalama. Nereden çıkarıyorsunuz? İyi ki geldiniz. Bakar mısınız?
Buyurun.
Merhaba. Arkadaşlar iki salep alabilir miyiz?
Merhaba. Tabii hemen.